Çok güzel görünüyorsun.
Öyle mi? Teşekkür ederim.
Kimi arıyorsun? Gelecek abi, merak etme. Bak.
Mayura!
Mega! Mega!
Omkar sen ne yaptın?
Mega hapşırdı. Seni o yüzden çektim.
Ne?
Mega'nın kayacağını bilmiyordum. Senin için endişeleniyorum. Bugünlerde hava çok soğuk. Törenlerin durmasını istemiyorum. Ya üşütürsen ha?
Omkar. O benim ablam. Abla, iyi misin? Yaralandın mı? Söyle bana hadi.
Üzgünüm Mega. Bilerek yapmadım bunu. Korkup kayacağını bilmiyordum açıkçası. Beni affet.
Ben iyiyim. Sorun yok. Bunu bilerek yapmadın biliyorum. Sorun yok.
Tamam hadi. Her şey yolunda.
Mayura, biraz gülümsesene kızım. Baksana evleniyorsun. Demek istediğim ablan için endişelendiğinden düğünü unuttuğunu düşünmüştüm. Hadi ama biri çelenkleri getirecek mi? Nerede bunlar?
Aa, evet.
Hadi getirin.
Piyush. Çelenkler gelir gelmez hallet.
Hey Piyush, bak dikkat et kardeşini çok fazla yukarı kaldırma. Yoksa ayakları giysiye takılıp falan düşer, uğraşmayalım sonra.
Bak bu fikre bayıldım işte. <laughs>
Umarım şakaları yüzünden yaralanmazsın. Asla risk alamam.
Al işte. Şu yaptığına bak. Buraya onu kaldırmaya geldim ama o ne yaptı? Baksana. Ah, şu aşka bak.
Hey, bekle bekle. Sakın hareket etme. Bu kadar kolay olamaz.
Biz Mayura ablamın çok sevdiği kuzenleriyiz. Onu bizden bu kadar kolay alamazsın.
İşte şu gençlere bak sen. Hadi gelin buraya.
Hayır, bunu kabul edemem. Bu kadar da olmaz.
Hey, ne yapıyorsun Piyush? Hemen kaldır onu.
Aa, pekala, tamam o zaman yarışma yapalım.
Hadi enişte.
Hadi yarışalım. Başlayalım.
Hadi enişte hadi.
Kaldır onu.
Hadi artık yeter. Hemen mandapa gidelim. Selfie'yi sonra çekersiniz.
Bu da ne? Etrafı kapalı nikah yeri mi?
Ama bu nasıl oldu anlamadım.
Aa, şey efendim, Omi abi söylemişti.
Omkar, babam zaten bizim için nikah yeri hazırlamıştı. Bunlar da ne böyle? Burası şey gibi görünüyor. Bir kafes gibi.
Bunu bilerek yaptım. Sancay ve Mega için. Böylece onlardan herhangi bir hastalık kapmazsın. Bizim için yani. Sadece önlem alıyorum, merak etme.
Hayır Omkar. Bu çok yanlış. Neden yaptın?
Sana önem verdiğimi söylemiştim. Bunların hepsini senin için yaptım. Evet. Sadece senin için. Mega'ya kin beslemiyorum. Hatta onların düğününü de ben ayarlamıştım. Neden onlara kötü davranayım ki?
Ama şu an senin için endişeleniyorum Mayura. Ya sana bir şey olsa? Hastalandığını düşünsene.
Omkar, seni anlayabiliyorum. Hatalı olduğunu söylemiyorum zaten. Ama ben ablamı çok seviyorum. Bu yüzden ablam için doğru olanı yapmalıyım. Eğer benim ablamın yanında enfeksiyon kapacağımı düşünüyorsan, o zaman o etrafı örtülü nikah alanında ikimiz evlenelim, tamam mı? Olur mu? Hı? Lütfen Omkar. Zaten orada beni hiçbir hastalık etkileyemez. Hiçbir hastalık. Mayuran da onun içinde güvende olur. Değil mi?
Peki. Dediğin gibi yapalım, tamam mı?
Tamam o zaman. Biz oraya geçiyoruz. Bu yere de siz geçiyorsunuz. Abla.
Hadi, hadi buyurun geçin. Daha törenler bitmedi değil mi? Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.